Şimdi de yanımızda Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Adana Uygulama ve Araştırma Merkezi Gastroenteroloji Bölümünden Profesör Doktor Sayın Birol Özer var. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle sizden e, kongre ile ilgili genel bir değerlendirme alabilir miyiz lütfen?
Evet. Kongremiz gerçekten bu yıl on beşincisini düzenledik. Bizi en çok mutlu eden yönü katılımcıların yoğunluğu. Bundan daha da mutluluk verici olanı salonların her zaman dolu olması. Bizim kongremizi diğer kongrelerden ayıran temel özelliği daha çok mezuniyet sonrası kurs tarzında hekimlerin bilgilerini güncellemeye yarayan bir hekim arkadaşımız bu oturumlara katıldıktan sonra ertesi gün sabah polikliniğinde bu bilgileri rahatlıkla kullanabileceği bir ortam. Genelde diğer kongrelerde biraz daha bilimsel düzey yüksek, araştırmalar ağırlık verilirken orada günlük pratiğe yansıyan bilgiler daha az oluyor. Ama bizim kongremizde günlük pratiğe yansıyan bilgiler, güncel bilgiler çok yoğun olduğu için hekimlerimiz özellikle ilgi gösteriyorlar. Ee, geçtiğimiz bu on beş yıllık zaman diliminde bu artarak devam etti. İnşallah önümüzdeki yıllarda da aynı beklenti ve e, düşüncelerle yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Bu kongreye katkılarından dolayı da herkese ayrıca teşekkür ediyorum.
Peki hocam, sizin de dediğiniz gibi oldukça yoğun bir e, salon katılımı vardı gerçekten. E, biz bugün sizinle, sizin de uzmanlık alanlarınızdan biri olan alkol dışı yağlı karaciğer hastalığı ile ilgili konuşmak istiyoruz. Bize öncelikle bu hastalıkla ilgili biraz bilgi verir misiniz lütfen?
Evet. Şimdi alkol dışı yağlı karaciğer deyince aklımıza gelmesi gereken temel nokta şu. Hani hiç alkol almayan bireyde karşılaştığımız bir durum mu? Çünkü bu hastalık alkole bağlı karaciğer hastalığına çok benzeyen bir tablo. Her ikisinde karaciğerde yağlanmayla seyrediyor. Peki biz bunu alkole mi bağlı yoksa alkol dışı mı nasıl ayıracağız? Burada da belirli kriterlerimiz var. O da şu, haftalık hanımlar için yüz kırk gram, erkekler için de iki yüz on gramdan fazla alkol alıyorsa bu alkole bağlı bir karaciğer hastalığının belirtisi lehine yorumluyoruz. Ama söylediğim oranlardan daha az ölçüde alkol tüketiyorsa kişi, yani hiç tüketmemesi şart değil, hani bu ölçüde de tüketebilir. O zaman biz bunu, tabloyu alkol dışı yağlı karaciğer diyoruz. Peki bu haftalık hanımlar için yüz kırk gram, erkekler için iki yüz on gram niye tekabül ediyor? Hani en çok hastaların aklına takılan soru bu. Ee, mesela üç yüz altmış mililitre birada on dört gram alkol var. Ee, bir e, kadeh e, şarapta yine on dört gram var. Vodka'nın da kırk beş miligram ya da rakının kırk beş mililitresinde de on dört gram alkol var. Kişi, erkek birey hafta boyunca on beş kezden fazla, yani on beşten fazla bira içiyorsa, hanımlar için de ondan fazla bira tüketiyorsa bu alkole bağlı karaciğer hastalığı grubuna girer. Ama bunun daha az dozlarında tüketiyorsa karaciğerdeki yağlanmayı biz alkol dışı yağlı karaciğer olarak değerlendiriyoruz.
Peki hocam, e, şimdi hastalık genelde hangi sıklıkta görülmekte ve hastalığın özellikle kadın erkek ayrımı var mı? Yaş aralığı var mı? Bize birazcık da bununla ilgili bilgi verir misiniz?
Evet.
Bu hastalık aslında gelişmiş, sanayileşmiş toplulukların hastalığı. Niçin böyle? Çünkü bu hastalığın etiyolojisinde obezite, yani fazla kilolu olmak, işte hipertansiyonu, diyabet hastalıklarının birlikteliklerini daha çok görüyoruz. E, geri kalmış ülkelerde obezite çok ciddi problem olmadığı için bu hastalık genellikle Kuzey Amerika'da ve Kuzey Avrupa'da daha çok gözüküyor. Ama e, etnisiteye bağlı olmak üzere de Güney Amerika'da da belli bölgelerinde bunun daha yüksek oranda görüldüğünü biliyoruz. Kadın erkek açısından farklılık var mı? Aslında ilk çalışmalar kadınlarda daha çok beklenmiş. Fakat daha sonraki çalışmalar göstermiş ki bu hastalık erkeklerde daha çok görülüyor. Dünya genelinde nedir diye baktığımızda Amerikan toplumunda belli yaş gruplarında yüzde kırklara varıyor. Ee, Avrupa'da da benzer oranlar var ama toplam havuzu değerlendirme bütün dünyada oran yüz kişiden beş ila yirmisinde karaciğerinde yağlanma var. Peki bu ne kadar ciddi bir durum? Hangi yaş grubunda karşımıza çıkıyor? Mesela yirmi yaşında bir bireyle karşılaştığımızda biz böyle bir şeyden endişelenmeli miyiz? Açıkçası bu biraz ileri yaş hastalığı. Yani kırklı yaşlardan sonra kırklı ellili yaşlarda belirgin ölçüde artıyor. Bu artış da tabii kırklı ellili yaşlarda kilo alımının artması, şeker hastalığının ortaya çıkması, tansiyon probleminin olması, kolesterol yüksekliği de mutlaka etken olarak önümüze çıkıyor.
Peki hocam, hastalığın ciddiyeti ne boyutta? Yani yaşamsal bir faktörü var mı yoksa hayat kalitesini mi sadece düşürüyor?
Evet, şimdi e, alkol dışı yağlı karaciğer hastalığı kendi içinde iki alt gruba ayrılıyor. Sadece yağlanmanın olduğu hastalar ve yağlanmanın üzerine inflamasyonun eklendiği, yani bir iltihabi sürecin eklendiği hastalar. Biz bunları nasıl ayırıyoruz? Sadece yağlanma olan hastalarda ultrasonografi yaptığımızda ya da diğer görüntüleme yöntemlerinde karaciğerde yağ miktarını artmış olarak görüyoruz. Bu aslında çok ciddi bir durum değil. Yani uzun süreli seyrine bakıldığında bu hastalar böyle bir karaciğer yağlanması olmayan bireylerle beklenen yaşam sürelerine sahip. Kişinin kendisi için çok ciddi bir risk oluşturmuyor. Ama böyle bir yağlı karaciğeri başka bir kişiye organ naklinde verici olarak kullandığımızda bu karaciğer çok işe yaramıyor. Bizi asıl endişelendiren yağlanmanın üzerine inflamasyon eklendi. Yani hepatitin olduğu durum. Yağlanmaya ikinci hepatit olan durumlarda ise maalesef uzun dönemde siroza gitme riski var. Toplam siroz hastaları değerlendirildiğinde sebebi bulunamayan sirozların yüzde yetmişi yağlı karaciğer nedeniyle oluyor. Yani aslında azımsanmayacak bir oran. O yönüyle eğer inflamatuar bir şey varsa, yani karaciğer testleri bozulduysa hastanın, bu hasta grubunda gerekirse biyopsi yapıp uzun dönemli tedavi planlamak açısından önemli. Ama sadece yağlanması varsa, çünkü günlük pratikte hastalar bize bazen öyle geliyor. Nasıl teşhis ediliyor? Check-up yaptırırken ultrasonda karaciğerde yağlanma çıkıyor. Ya da hasta karnım ağrıyor diye gitmiş, ultrason yapılmış, karaciğerine yağlanma var. Üriner problemler, yani Böbrek problemi nedeniyle yapılmış ultrasonda karaciğerde yağlanma var. Elinde bir ultrason raporuyla hasta koşturarak bize gidiyor. Hocam eyvah karaciğerim elden mi gidiyor, ben ne yapacağım şimdi diye. Sadece yağlanma olduğu sürece, karaciğer testleri bozulmadığı sürece biz hastalara bunun çok da e, kişinin üzmemesi gerektiğini, sadece kilo vermekle bunun uzun vadede tamamen normale dönebileceğini, ha kilo vermezse de uzun vadede ciddi bir hastalık beklentimizin olmadığını söylüyoruz hastalarımıza. Ama tabii sadece yağlanma olsa da yılda bir kez genel kontrol amaçlı check-up yaparken de karaciğer fonksiyon testlerini değerlendirmek gerekiyor.
Şimdi hocam çok da güzel bir yere değindiniz. Ee, benim de sormak istediğim sorulardan biri. Hasta hangi şikayetlerle size geliyor daha çok? Bir de erken teşhis nasıl? Ee, yani hastalık ilerledikten sonra mı teşhis ediliyor yoksa çok da önceden, e, bu belirtileri veriyor mu?
Evet. Evet. Yani bu hastalığın temel özelliği hiç şikayete neden olmaması. Yani büyük bir grubunda hastalarda hiç şikayet olmuyor. Tamamen başka sebeplerle yapılan tetkikler sırasında ya da check-up sırasında ortaya çıkıyor. Ama bir grup var ki şikayeti olan, onlar da kimler? Yağlanmanın üzerine karaciğerde inflamasyon yani hepatitin eklendiği durumlar. Böylesi durumlarda da işte sağ üst kadranda karaciğerin olduğu bölgede bir ağrı, bir dolgunluk hissi, biraz halsizlik, zaman içinde bu tür şikayetler hastada neden olabiliyor. Bir grup hasta, özellikle bu hepatiti olan hastalar uzun yıllardır tanı almadılarsa maalesef siroza ilerliyor. Siroza ilerlediğinde de siroza bağlı bulgular ortaya çıkıyor. Bunlar neler oluyor? Hastada bir zayıflama ortaya çıkıyor. Bazılarında karında su toplamaya başladığı için karın şişkinliği olabiliyor. Ya da yemek borusundaki varisler nedeniyle hasta kanamayla geldiğinde biz bakıyoruz ki bir siroz tablosuyla karşı karşıyayız. Bunun etiyolojisini araştırdığımızda, nedenlerine baktığımızda, hiçbir şey bulamadığımızda karaciğerdeki yapıda yağlanmayı gördüğümüzde evet bu yağlanmaya bağlı bir karaciğer hastalığı duruyoruz. Ama genel anlamda hiçbir şikayeti neden olmadığı için tamamen kontrol amaçlı yapılan testlerde ya da başka bir rahatsızlığı nedeniyle yapılan görüntülemelerde veya kan tahlilleri yapıldığında karaciğer testlerini gösteren bu A S T, A L T dediğimiz değerlerde yükseklik olduğunda teşhis ediyoruz. Aslında sessiz seyreden bir hastalık.
Şimdi çok da güzel söylüyorsunuz. Sessiz seyreden bir hastalık.
Evet.
Hasta geldi, şikayetinden test sonucunda ya da check-up'ta ortaya çıktı hastalık.
Evet. Evet. Evet.
Peki hastayı bundan sonraki süreçte ne bekliyor? Yani o tedavi süreci nasıl ilerliyor? Hastayı zorluyor mu bu tedavi süreci?
Evet.
Birazcık da bundan bahseder misiniz?
Değil mi? Eğer karaciğer testlerinde yükseklik yoksa, yani aminotransferaz dediğimiz A S T, A L T değerlerinde yükseklik yoksa, ki genelde bu yükseklikler iki ila beş katını aşmaz. Normalin üst sınırı kırktır. Bu hastalarda iki yüz aşan değerler çok görmeyiz. Eğer iki yüzün üzerinde değerlerle karşı karşıyaysak, karaciğerinde yağlanma olsa bile görüntülemede başka sebeplerin olduğunu mutlaka araştırmamız gerekiyor. Bulamadığımızda bunu yağlanmaya bağlamamız gerekiyor. Ha, baktık karaciğer testleri normal. Ultrasonda sadece yağlanması var. Bu hasta için ciddi bir risk oluşturmuyor. Başka rahatsızlıkları sebebiyle ilaç kullanmak istiyorsa hasta güvenle kullanabilir. Bu hastalığın bir özelliği de şu: eğer bir kişide yağlı karaciğer hastalığı varsa bunların kalp damar hastalığı olma riski artıyor.
Yani bu hastada eşlik eden bir kalp damar hastalığı olabilir. E, kalp damar hastalığı var hastanın, kolesterolü yüksek, ilaç kullanması gerekiyor. Hastanın aklına hemen şöyle bir soru geliyor. Benim karaciğerim yağlı, acaba bu kullandığım ilaçlar karaciğerime zarar verir mi diye. Ama A S T A L T'si dediğimiz karaciğer fonksiyon testleri normal iken hasta diğer rahatsızlıkları sebebiyle kullanması gereken ilaçların hepsini gönül rahatlığıyla kullanabilir. Bu hastalarda ciddi bir sorun oluşturmaz. Peki biz hastaya ne önerelim? Sadece yağlanması var ise kilo almamasını önerebiliriz. Bir de orta vadede kalp damar hastalığı riskinin artacağını, bu yönüyle takip edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü bu hasta grubunda zaman içinde şeker hastalığı da ortaya çıkıyor. Zaman içinde kolesterol yüksekliği de ortaya çıkıyor. Öyle bir uyarıda bulunabiliriz. Karaciğer testleri yüksek. O zaman ne yapmalıyız? Eğer ciddi fibrozis, karaciğerde etkilenmeden şüpheleniyorsak ve karar veremediysek bu hastalara biyopsi yapmamız gerekiyor. Biyopsi yaptığımızda karaciğerden bir doku örneği alıyoruz. Hastalara biyopsi dediğimizde genelde korkar hastalar. Hemen bir çekinceleri olur. Ee, ben şöyle söylüyorum hastalarıma, karaciğerinizi çuvaldız batıracağız diyorum. Yani küçük bir iğne değil çünkü hakikati söylemek durumundayız. Aldığımız doku büyüklüğü bir milimetre kalınlığında, genellikle bir buçuk iki santimetre uzunluğunda oluyor. Diyor ki hastalar, ya benim karaciğerime bir şey olursa ben ne yapacağım? Bu aldığımız doku örneği karaciğerin toplam ağırlığının binde biri kadar. Uzun vadede biyopsiye bağlı ciddi bir yan etki yok. Onun için biz biyopsi yapıyoruz. Biyopsi yaptığımızda fibrozis dediğimiz karaciğeri sertleştiren bulgularla karşılaşırsak o zaman bunlarda tedaviye yönelik daha e, ısrarcı davranıyoruz. Ha, tedavi seçeneklerimiz neler? Açıkçası birçok ilaç denenmiş. Bugünkü bilgilerle en yararlı olduğu gösterilen şey kilo vermek. Kişi hani obezse ideal kilosuna getirmek, obez değil ama biraz kiloluysa onu da ideal kilosuna getirmek. Hatta ideal kilodaki bireyleri bile normalden birkaç kilo zayıflatmanın faydalı etkileri mutlaka gösterilmiş. Ha, nasıl zayıflayacak hasta? Böyle geldi, korkusu var, endişesi var. Karaciğerim yağlandı, obez de hızlıca kilo vermeli mi? Hayır. Hızlıca kilo verdiğimizde karaciğerdeki yağlanma artıyor. Aksi tesir yapıyor bu defa. Haftalık genellikle bir kilo civarında, yarım ila bir kilo zayıflamasını istiyoruz. Hangi kiloya kadar? İdeal kilosuna gelinceye kadar.
Peki hocam, burada bir diyet programı uygulanıyor mu? Çünkü anladığımız kadarıyla bu komplike bir hastalık.
Evet.
Hem kalp damarı etkiliyor, hem kiloyu etkiliyor, hem diyetisyen hem de bir kardiyoloğa başvuruluyor mu bu evrede?
Evet, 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 evet. Şöyle, eğer hiperlipidemisi varsa, yani kolesterol ya da trigliserit yüksekliği varsa lipid düşürücü diyet öneriliyor. Onun böyle bir yükseklik yok ya da diyabeti de yoksa hastanın, önerdiğimiz şey kalori alımını azaltmak. Yani dengeli bir şekilde hasta istediği her türlü gıdadan yine tüketebilir, az olmak şartıyla ve egzersiz. Egzersiz nasıl bir egzersiz olacak? Haftada en az üç gün kırk beş dakika, minimum kırk beş dakika. Ben hastalarıma bunu önerdiğimde, hocam biz zaten yürüyoruz o kadar diyor. İşe giderken yürüyorum diyor, işte sokakta yürüyorum ama sokakta nasıl yürüyor? on dakika yürüyor, bir vitrin görüyor, onu seyrediyor, ondan sonra bir daha yürüyor. Böyle değil. Tempolu yürüyüş en az kırk beş dakika ve hafif terleyecek hasta.
Tercihen yürüyüşlerimiz de özellikle ileri yaş grubuna görüldüğü için bu hastalık akşam saatlerinde olmalı. Sabah yürüyüşlerini önermiyoruz. Çünkü sabah yürüyüşlerinde kalp damar hastalıklarına bağlı riskler artıyor. Eskiden hep sabah erken yürüyüşleri önerilirdi. Eğer hasta ileri yaşta bir birey ise sabah yürüyüşleri çok doğru değil. Tercihen öğleden sonra akşam saatlerinde egzersiz yapmalarını öneriyoruz.
Peki hocam, son olarak katılımcılarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kongremizin ikinci günü yine dolu dolu geçiyor. Ben bütün katılımcılara başarılı bir kongre diliyorum. İnşallah yarın akşama kadar yine salonlarımız tam dolu olur. Önümüzdeki yıllardaki kongrelerde tekrar görüşmek dileğiyle herkese iyi günler diliyorum.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.